Evet, daha önce, yani bir önceki videoda size takıma takviyelerde ya, takviyeler yapacağımdan bahsetmiştim. Şu elim ayağımda bir dursa. Şimdi arkadaşlar, ee, takviyeler konusunda Gençlik Akademisi'nden bir oyuncu yetiştiriyorduk. Onu göstermiştim. Şunu geçelim. Şimdi arkadaşlar ve e, forvet hattına ileriye, hatta oradan başlayacağımı söylemiştim. E, bir tane oyuncuyu, şu oyuncuyu transfer ekranından sekiz token'a aldım. Transfer ekranından sekiz token'a aldım. altmış üç seviyesindeydi. E, bu oyuncu fırsatçı yeteneğindeydi. Tabii kilitliydi. Ben biraz bunu e, antrenman yaptık, açtık. E, bir tane özel yetenek verdim. Birebir golcü yoktu. Bunu verdim. Ve bunu verirken de gördüm. Arkadaşlar iki iki bir, iki iki bir şeklinde alıyor. Yani e, orta üzeri bir oyuncu. Ortadan iyisi. Ortanın iyisi diyelim. İyi, güzel gelişir inşallah. Ee, özel sponsorluk ödüllerinden de bir tane A M C verdim buna. Dolayısıyla gayet de güzel. Şimdi de geliştirmeye başlıyorum. Yani altmış üç falan seviyesindeydi. Biraz baktım, yaklaşık e, altı yedi falan e, hızlı kontratak verdiğimde altı yedi civarında bir gelişim sergiliyor. Yani fena değil, iyi, güzel. Yani iki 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 bir şeklinde e, çeşitli geliştirmeler aldı. Gayet güzel yani. Şimdi arkadaşlar ben bu elemanı altmış beşten alıp kısmetse böyle bir doksan beş yüzlere getirmeyi düşünüyorum. Tabii o zamana gelene kadar da büyük olasılıkla şu gelişmelerini göreceğiz. Peki bunlarda hangi alıştırmaları kullanacağım? Ee, sırasıyla bunlarla alakalı da bittiği zaman, daha doğrusu geliştirme bittiği zaman da hangi alıştırmaları ne şekilde kullandığımı da söyleyeceğim inşallah. Ama dedim şu an e, hemen onu da söyleyeyim. Mesela şu an slalom top sürmeyle başlıyorum. Hatta böyle bir iki tane verdim. Güzel altı yedi civarında alıyor. Dediğim gibi slalom top sürmeyle başlıyorum. E, hız, kondisyon, e, top sürme, pas verme, hepsi dördü de gelişmeye başlıyor. Dediğim gibi bunun üzerine daha yapacağımız pek çok geliştirme var. Şu an bir, iki, üç, dört aldı. Hemen bir tane daha yapalım. Yine dört dört aldı şu an. Neden? Demin böyle altı yedi falan alıyordu. Neyse. Daha da gelişecek inşallah. Ee, ama dediğim gibi şu an ben bunu altmış beşten aldım. Yavaş yavaş çıkıyoruz bakalım. Güzel bir şekilde şu an beşe geçti gördüğünüz gibi. iki, üç, dört, iki, dört, beş, altı oldu gördüğünüz gibi.
Yani dördüydü, altısıydı. Gelişmeye devam ediyor. bir, iki, üç, dört. İyidir. Güzel. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu slalom top sürme, ondan sonrasında diğer antrenmanlar, işte hızlı kontrata vesaire, e, uzun koşusu her neyse, e, ben bunları yaptıktan sonra size bir paket halinde sunacağım inşallah. E, şimdi ben bu videoyu burada e, durduruyorum. Ara ara yaptıktan sonra yine konuşuruz hayırlısıyla. En sonunda geldiği noktada da e, ilgili antrenman programlarını size paylaşırım zaten. Kendinize iyi bakın diyorum. E, tabii video burada bitmiyor. Bu videoya eklemeler yapacağım. E, yani videonun birinci bölümü bitmiş oluyor diyelim. Şimdi e, diğer antrenmanlarla ben devam ediyorum ama sizi sıkmıyorum. E, en sonunda da birazdan e, bir bütünleme videosu çekerim. Görüşmek üzere diyorum. Ayrılmayın. Evet arkadaşlar, ilk olarak e, görmüş olduğunuz o eğitim programını, antrenman programını tamamladık. E, ve bununla beraber seksene ulaştık. Ve yaklaşık seksen yeşil paket harcamış olduk. Ama bu seksen yeşil paket e, aracılığıyla oyuncunun genel kalitesini şuradaki altmış beşten seksene çıkartırken gördüğünüz gibi pas verme, top sürme, e, hız gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde arttı. Hangi antrenmanla yaptık? Zaten biraz önce bahsettik. Hemen şöyle antrenman programını göstereyim. Raporlardan bakın, hep aynı antrenmanı kullandık. Ve bununla beraber hatta dakikalar da belli. Pardon. Bu oyuncu da. Tamam, tekrarlayayım şöyle. Gördüğünüz gibi slalom top sürmeyi sadece bu antrenmanı baştan sona hep aynı şekilde kullandık. Ve bu yapmış olduğumuz çalışma neticesinde altmış beşten dediğimiz gibi seksenlere ulaştık. Şimdi de ikinci antrenmanımız arkadaşlar. Hemen şu alıştırmaları değiştirelim. Slalom top sürme yerine kanat oyunu yapacağız. Bu sefer şut bitiricilik arttırmak istiyoruz. Orta ve kafa vuruşu da yanında gelecek. Kafa vuruşu zaten lazım. Hele bir doksan beşlik oyuncu için çok çok güzel olur. Evet, şimdi seksenin üzerine arkadaşlar. Evet, bitiricilik, kafa vuruşu, orta gördüğünüz gibi artmaya devam ediyor. Ve bu şekilde de herhalde bir yaklaşık bir altmış seksen daha harcarız. Ama güzel olacak. Gördüğünüz gibi iki yüz on dokuzlara indi. üç yüz iki ile falan başlamıştık. Evet, yaklaşık seksen yeşil paket harcadık. Ama bununla beraber arkadaşlar, evet, bir kademe daha artıyoruz.
Evet, hızlı taraf değişimini biraz daha iyi yapalım. Bunlar arkadaşlar hep yeni e, etkinlikler. Orta saha elemanları için özellikle. Evet, şimdi ben yine burada küçük bir ara verip e, tabii siz bu arayı görmüyorsunuz. Hemen devam edeceksiniz. Ama ben bir küçük ara verip e, biraz bu e, antrenmanlarla devam edeceğim hayırlısıyla. Evet arkadaşlar, e, beni izlemeye devam edin. Şimdi ben bu antrenmana devam ediyorum. Hangi antrenmanı yapıyoruz? E, kanat oyunu. Gördüğünüz gibi güzel olacak inşallah. Evet, yani gerçekten arkadaşlar güzel bir e, yıldız yetişiyor. Bakalım inşallah. Evet, devam ediyoruz birazdan. Arkadaşlar yaklaşık elli yeşil paket kullandık. İşte iki yüz on dokuzdan yüz yetmiş üçe indi. Ve arkadaşlar e, gördüğünüz gibi ilgili antrenman sonucunda e, şutu, bitiriciliği bu seviyelere getirdik. Güzel oldu. Şimdi arkadaşlar e, bir sonraki antrenmanımız, bir sonraki antrenmanımız güç ve kondisyon üzerine olacak. Evet, güç, kondisyon. Hemen bakayım. Şöyle düşünüyorum o antrenmanı da. Oraya da bir oyuncuyu tekrar. Ha, bu arada tabii göstereyim. Takım oyunu, antrenmanlarımızı, raporlarımızı. Gördüğünüz gibi hep aynı antrenmanı kullanmaya devam ettik. Kanat oyunu, kanat oyunu, kanat oyunu bu şekilde devam etti. Dakikalardan da bakabilirsiniz hani. Aynı şekilde antrenmana devam ediyorum. Şimdi kanat oyununu bitirdik. Şöyle, hatta son antrenmandan şöyle tekrarla deyip buradan geri alalım. Evet, oyuncumuz bu şekilde devam ediyor. Şimdi bu oyuncuya hemen alıştırmalarımızı, kanat oyununu çıkartıyoruz. Hemen spor salonu. Güç ve kondisyon. Evet, çok zor. Bu antrenmanı vererek gücünü ve kondisyonunu arttırıyoruz. Bundan sonra da arkadaşlar bitiriciliğini arttıracak şekilde tekrar antrenman vereceğiz. Pozisyon alması var. Onunla alakalı antrenman vereceğiz. Ama dediğim gibi ona gelene kadar hemen şöyle gördüğünüz gibi üç iki beş güzel devam ediyor. Ee, yani güzel. Evet arkadaşlar. En sonunda da şöyle bir toplama yaparız. Ne kadar gitti, ne kadar yeşil kullandık ve altmış beşten hangi seviyelere getirdik onu görürüz. Ama gördüğünüz gibi güç, kondisyon güzel bir şekilde devam ediyor. üç iki, üç iki, iki iki güzel. Evet. Ben bu antrenmana bu şekilde devam ediyorum. Bundan sonra dediğim gibi belki bir iki antrenman daha yaparız. Ve ondan sonra da bitirmiş oluruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, spor salonu antrenmanının sonuna geldik. Şöyle ki gördüğünüz gibi kondisyon ve gücü arttırdığımız antrenman bu gayet başarılı bir şekilde de, e, bu sonuçlandı. E, doksan sekize geldik. Bu arada fırsatçı, bunu da aktif hale getirdik zaten. Bir üst versiyona geçti. Hemen raporlardan şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hala dakikalar üzerinde aynı antrenman programı devam ettik. Şöyle spor salonu antrenmanlarımız devam ettik. Şimdi de arkadaşlar neye geldi sıra? Hemen şunu şöyle tekrar edelim. Şimdi oyuncumuzu şöyle gelelim tekrar. Ee, şimdi yaratıcılık, bitiricilik ve pozisyon alma. Bu üçü kaldı teknik olarak. E, kafa vuruşu da olsa iyi olur ama şimdi bu arada peki biz ne kadar e, şey harcadık? Kondisyon işte şu an yüz beşe indi. Yani toplamda iki yüz falan harcamış olduk. Dur bakalım. Şimdi alıştırmalara gelelim. Hemen şunları iptal edelim. Şimdi bu noktada arkadaşlar yeni bir antrenman programı var. Hemen şöyle göstereyim. Topa sahip olma arasında. Ee, neredesin? Yaratıcılık, bitiricilik. Şurada. Şut öncesi paslar. Bunu ben çalışmadım daha önce. Yaratıcılık, pozisyon alma, pas verme, bitiricilik. Ama şu an gördüğüm antrenman e, yani bu çok uygun. Öyle söyleyeyim. Hatta bakın hani hücumda pozisyon almayla beraber hepsini veren bir antrenman yok maalesef. Yani sadece yaratıcılık, bitiricilik, pas verme. Bakın hızlı kontratak var. Pas verme, bitiricilik, tamam mı? Yaratıcılık da var. Ben bunu uygulayacaktım öncelikle. Bunu düşünüyordum. Ama sonrasında e, pozisyon almayla beraber hmm, ama şöyle de bir şey var şimdi. Bir bunu yapalım bakalım. Böyle yine beş altı alıyor muyuz? Eğer almıyorsak hızlı kontratak yapalım. Neden derseniz. Çünkü bu şu an gördüğünüz gibi World Class seviyesinde, dünya standartları seviyesinde antrenmanı geliştirmiş olduk. Ama bu antrenmanlarsa daha yeni. Yani şut öncesi paslar gördüğünüz gibi daha amatör seviyesinde. Yani e, şu an daha düşük pozisyon aldıracak. Gördüğünüz gibi gelişmesi daha yavaş olacak. Oyuncu başına artı dört zor, eksi üç kondisyon düşecek. Yani çünkü çok geliştirilmiş bir antrenman değil. Gördüğünüz gibi seviyesi amatörde. Ama hemen şöyle göstereyim. Hızlı kontratakta bakın bunun içerisine tıkladığınızda şöyle üç yetmiş beş düşüyor. Oyuncu başına artı beş e, deneyim puanı veriyor ve e, yani daha etkili. Öyle söyleyeyim. Ama bu da güzel. Şimdi hatta ikisini karışık verelim diyeceğim. O da olabilir. Yani kafanıza göre takılabilirsiniz bu noktada. Ama öncesinde ben hem de bunu denemek için de olsa şut öncesi pasları şöyle bir vereyim.
Şöyle bir on beş yirmi yapalım. Hemen bakalım kaç aldık. bir, iki, üç, dört. Evet, dört verdi. Fena değil. Tekrar bir verdi. Bakın düşük. Tekrar yapalım. iki. Yani oldukça üç pardon toplamında. Bir tanesi geçmiş. Hızlı geçtiği için. bir. bir mi? Evet, bir. Hemen şöyle yapalım. Bunu biraz ortak hallediyoruz gibi. Bakın bu sefer bir, iki, üç. Şimdi yani çok verimli değil. Bu noktada aslında şöyle bir şey de yapabiliriz. Ben hızlı kontratak yapayım. Bakın aradaki farkı göstermek açısından. Bu hızlı kontratağı yaptıktan sonra şöyle antrenmanı başlatayım. Şuradan gelelim. Antrenmanı tekrarla diyelim. Şöyle. Bakın aradaki farkı göstermek anlamında çok çok önemli. Hızlı kontrataklar. Sonra yaratıcılık, bitiricilik. Ben temelimizde bunu, bu ikisini arttıracağız. Pas verme olsa da olur. Hemen bu arada yüz yapmışız. Evet. Hani yüzde başlıyoruz da diyebiliriz. Ve bu arada kondisyonumuz da doksan dokuzda inmiş oluyor. Yani son yüzü burada harca. Bakın bakın ne kadar güzel. bir, iki, üç, dört. Pas verme. Tabii bu noktada oyuncunun seviyesi fark ettiyseniz arkadaşlar, pardon. Şöyle bu yeterli. E, altmış beşten yüze geldi. Yani kırk beş arttı. Ama e, diğer özellikleri yani otuz kırklarda ellilerde kalmak suretiyle oyuncunun gerçek becerileri yüz otuz yüz kırklar seviyesine ulaştı. Hani şu an yüz gözüküyor ama yüz kırk ayarında bir oyuncu. Evet, çok fark etmiyor gördüğüm kadarıyla. Ee, bitiricilik, yaratıcılık, pas verme. Yani şu noktada pozisyon alması eksik kalıyor. Ama biraz böyle ben devam edeyim. Bundan sonra pozisyon alma konusunda başka bir antrenmana da geçebiliriz. Yani antrenmanın sonu artık şansınıza göre bu ikisinden biriyle devam edecek. Ee, ve bu arada da toplamdaki yeşil sayımızı da zaten hesaplıyorsunuz arka planda. Evet, güzel.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ben bunu bir yaklaşık bir otuz falan daha yapayım. Ee, ondan sonra en son pas, e, pozisyon almayla alakalı bir antrenman daha verelim ve bitirelim bu videoyu. Hemen şöyle bir ara veriyorum arkadaşlar. Birazdan görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz antrenmanı bitirdik. Ee, tabii yaklaşık elli falan harcadık. Şu an kırk iki dinlenme paketimiz kaldı. Ve şöyle raporlardan da şöyle tekrar şöyle göstereyim. Hızlı kontrataklarla devam ettik. Gördüğünüz dakikalar itibariyle. Şimdi arkadaşlar artık son kırkı son antrenmanımızda uygulayacağız. Hemen oyuncumuzu şöyle seçiyorum. Ve arkadaşlar biraz önce yapmadığımız antrenmanı, yani baktığımda şöyle en güzeli yine aynı şekilde yaratıcılık, pozisyon alma, pas verme, bitiricilik. Yani pozisyon almanın içerisinde olduğu ve bize en faydalı olacak olan antrenman yine arkadaşlar bu. Ee, yani içerisinden elbette e, pozisyon alma ne kadar gelişir orayı göreceğiz ama en düşük seviyesi pozisyon alma olduğu için onun daha fazla gelişeceğini düşünüyorum. Ee, diğerleri de geliştiği zaman zaten bir sıkıntısı yok. Hepsi bizim gelişmesi gereken şeylerimiz. Tabii bu arada oyuncuyu da göstereyim. Şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaratıcılık ve bitiriciliği gayet güzel bir şekilde gelişti. yüz yirmi üç yüz elli. Şimdi de arkadaşlar pozisyon almasını son kırkını burada pozisyon almayla alakalı olarak yaparken elbette yaratıcılık ve bitiricilik biraz daha gelişecek. Pas vermesi biraz daha gelişecek ve gördüğünüz gibi pas verme yüz seksenlerde. Yani arkadaşlar hani mükemmel bir A M C de aynı zamanda oluştu diyebiliriz. Evet, şimdi son antrenmanımıza bu bilgilendirmeden sonra devam edelim ve bunun sonuna da bir kapanış videosuyla da olayı bitirelim. Evet arkadaşlar, antrenmanın sonuna geldik. Ee, şöyle antrenmanı tekrarla dediğim zaman artık daha fazla almayacak. Bu antrenmanları uyguladık. Hatta raporları da şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi aynı antrenman programını oynadık ve üç yüz ikiden yeşilden iki yeşile kadar geldik. Ve arkadaşlar bu antrenmanlar sonucunda ilk e, videonun başındaki E, tabloyla karşılaştırabilirsiniz. altmış beşten yüz on bire geldi. Nispeten daha az gelişen pozisyon almayla kafa vuruşu kaldı. Ama diğerlerini arkadaşlar hani mükemmele yakın oranda geliştirdik diyebiliriz. Ve, e, yaklaşık kırk beş kırk altı seviye geliştirmiş olduk. Yani şurası altmış beşten yüz on bire geldi ki bence gayet klas bir şekilde oldu. Fırsatçı oyun yeteneğini zaten bu noktada geliştirmiş olduk. Ee, özel yeteneği vermiştik. Birebir golcü dediğim gibi. Ee, bu etki şeyden kendim geliştirdim. bir iki iki bir şeklinde geldi. Bir de özel sponsorluk ödüllerinden S T'ye A M C verdik. Ki S T'ye en yakışan, e, diğer, e, mevki A M C. Ve arkadaşlar bu şekilde, e, geçenlerde bir arkadaşın da sorusu olan etkili bir forvet nasıl geliştirilir, bir S T nasıl geliştirilir konusuna da sorusuna da güzel bir cevap niteliğinde oldu. Şu an arkadaşın adını hatırlayamadım ama bu videoyu izliyorsa altına yorum olarak belirtirse de çok sevinirim. Ve arkadaşlar bu şekilde videonun sonuna geldik. üç yüz yeşil harcadık. E, sadece bu gelişim antrenmanı için. Ama uygulamış olduğumuz antrenman setleri ortada. Elde ettiğimiz başarı ortada. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen de kalın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanala destek olmayı, abone olmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Ve, e, son olarak da neredeyse arkadaşlar dört bin aboneye yaklaştık. E, yaklaşık bu da üç seneyi geçti arkadaşlar. E, hatta Ocak ayında başlamıştık. iki bin yirmi, iki bin yirmi yılının Ocak ayında başlamıştık bu yolculuğumuza. E, bu yolculuğumuzun başından beri takipte olan, geçtiğimiz yıllardan beri takipte olan hepinize, her, tüm arkadaşlarıma, e, içtenlikle çok teşekkür ediyorum. E, beni desteklediğiniz için, e, bugünlere kadar sağlıklı, sıhhatli bir şekilde gelmemize vesile olduğunuz için teşekkür ediyorum. Beğenilerinizin devamını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Meccanen de kalın.